Yani sezonun galası aslında o Süper Kupa mücadelesi oluyor.
Yani tabii. Yani şimdi nasılsa Trabzonspor bekliyor, rakibini bekliyor.
Sezonun galası.
Süper Kupa finalinde rakibini bekliyor şu an.
Tabii. Şimdi dolayısıyla orada da bir büyük maç yine bizi bekliyor demektir. Abdullah Avcı için birkaç şey söylemek lazım bence. Hamdi Hocam, Trabzon halkı nasıl bakıyor? Şüphesiz ki böyle bir başarıya götüren teknik adamı onlar da baş üstüne koyuyorlardır. Ama bir de işin hani az önce dediniz ya hemen eleştiriler başlıyor diye. İşin o yönü de var sanki.
Yani tabii ki yani Abdullah Hoca gelirken de yani eleştiri anlamında bazı söylemlerle karşı karşıya kalmıştır ama yöre halkını, yöre insanını bildiği için bir de çok eski oyuncu arkadaşları var. Yani o kadar çok doğru bilgiyle, o kadar çok şehri tanıyarak geldi ki daha ilk günde taraftarı kendi içine aldı. Yani biz gidersek bu yolda beraber gideceğiz. Ben buraya bir farklı Abdullah Avcı olarak gelmedim. Trabzonsporlu Abdullah Avcı olarak geldim. Bu yörenin insanıyım. Ya bu duygular taraftarı tabii ki biraz başlangıcı bir kere çok iyi yaptı. Her zaman iletişim içerisindeydi. Yani gerek yani sosyal projeler olsun, gerek ziyaretler olsun her zaman şehrin içerisindeydi. Sonuçlar iyi gitti. Yani bakıldığı zaman çok bu senenin özelinde yani çok kopuk bir dönem yaşamadı. Yani her şeyin güçlenerek gittiği bir yıl olunca Abdullah Hoca'nın bu anlamda işi çok çok daha kolaylaştı. Taraftar bir de tabii ki Trabzon'da yaptıkları özellikle altyapıyla ilgili veya scout çalışmalarıyla yaptıkları yani bu takıma bir sahiplenme gücünü hissettirdi herkese. Bu da çok büyük bir kolaylık oldu kendisi için. İletişimi çok kolay ve çok güçlü bir insan. Bence en büyük kazançlarından en büyük kazancı o olduğunu ben düşünüyorum.
O çok önemli işte.
Yani tabii ki başarı her şey işini çok çok daha kolaylaştırdı. Doğru bir profildi. Trabzonspor'un bu dönemde bu kadar sakin ve bu kadar daha olaylara rahat bakabilecek birine ihtiyacı vardı. Doğru bir seçimdi ve her şeyin doğru gitti ve bundan sonraki uzun süreli planlamaları da artık çok daha kolay yapabilecek bir sürecin içerisinde.
Yavaş yavaş oraya geleceğim. Hocam siz yakından da tanıyorsunuz. Abdullah Hoca'nın kariyerindeki ilk şampiyonluk ona gelecekte neler sağlayacak? CV'sini nasıl şekillendirecek? Kariyerini nasıl şekillendirecek? Bu arada Başkan Ahmet Ağaoğlu da sahneye doğru geliyor. En son o çıktı. O da taraftarları selamlıyor. Evet hocam.
Tabii bir antrenör olarak başarılı olsun, Trabzonspor'da kalsın, gelecek nasıl şekillenir dediğinde Trabzonspor'dan ayrıldığında tekrar Trabzonspor her zaman gelebilir. Böyle bir kredi sağladı. A milli takım başına da gelebilir Abdullah Avcı bu şampiyonlukla.
Değil mi?
Hem Trabzonspor hem de A milli takımla ilgili kapılar açık. Ayrıldıktan sonra tekrar Trabzon'a hatta birkaç defa bile gelebilir.
Onu da söyleyeyim. Ben şimdi Başakşehir zamandaki oyunları bir de Trabzonspor oyunları karşılaştırdığımda şunu da söyleyeyim. Başakşehir ikinci bitirdiğinde ligi. Mesela çıplak gözle de bayağı yorumladım. Onlar maçı. Abdullah Avcı ile tabii Vestel Manisa ile çalışırken de karşılıklı lig maçı da oynadık. Onlar UEFA Kupası'na gidiyordu Manisa'da. Yendiğimiz bir maç vardı 1-0 onları. Yani Başakşehir oyunları daha güçlüydü Ender. Başakşehir daha güçlü, daha dengeli bir oyun oynuyordu Trabzonspor'da.
Bir soru sorabilir miyim hocam?
Estağfurullah.
Ligin 5. 6. haftasıydı. Mehmet'le yine aynı yerlerde oturuyordunuz. Trabzonspor'un yani o daha sezon başıydı. Yani Trabzonspor'un bu oyunu sürdürebilirliği çok zor dediniz.
Evet.
Mehmet de sana katılmıştı. Ben de Trabzon'da stüdyodaydım. Yani ben biraz hani dedim
İki parçalı bir oyun oynuyor.
Hep öyle oynadı.
iki parçalı. Ben dedim hani bu oyun daha güçlenir dedim.
İşte Kayseri'de de öyle oynadı.
Yo, ben sezon başını konuşuyorum. Tabii sezon başı çok erken.
Tamam.
5-6
Tabii.
Yani 5-6.
haftalık periyot.
haftaydı yani. Hani ben de karşı Trabzon'daydım, Skype bağlantısındaydım. Yani ben de ikinizin yorumuna birazcık daha kendi cephemden hayır bu takım bu oyun güçlenir. Yani bu oyun şu an daha 5. 6. hafta güçlenebilecek bir görüntüsü var diye bir söylemde bulunmuştum yani.
Tabii.
Orada tabii ki ben hani
Açıklayalım mı şimdi? Ben Trabzonspor'u tabii ki şampiyon oldu, tebrik ederim. Ben güçlü oyun farklı bir oyundur futbolda. Güçlü oyun işte Liverpool'un oynadığı, City'nin oynadığı, Bayern Münih'in vesaire ligde oynadıkları oyun. Trabzonspor saha içi organizasyonu planı var ama böyle çok güçlü, çok böyle temel futbolla ilgili ilke ve prensiplere bağlı çok güçlü bir oyun olduğunu düşünmüyorum ben.
güçlüyü biraz açar mısın hocam?
Güçlü oyun nedir? Hem hücum hem savunmada çok dengeli. Trabzonspor böyle çok aşırı her maçta ön alan baskısı, pres yapan, topu çok çabuk kazanan, takım halinde hareket eden bir görüntüsü yok Trabzonspor'un. Bu sezon başı hem Avrupa maçlarında görüldü hem de 6 tane oynadığı büyük maçlarda bölüm bölüm sekansları, bölümleri oynadı Trabzonspor'u. Trabzonspor takımı, en basit bir şey söyleyeyim sana. Trabzonspor ligde en fazla pas yaparak gol atan birinci takım. Ve bunu saniye olarak da 10 saniyeler üzerinde yine birinci takım. Yani Trabzonspor presle, hayır, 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 yanlış söylüyorsun.
Kaleye en hızlı giden anlamında mı bu?
Hızlı gitmek nedir?
Sayısı, pas sayısı anlamında mı bahsetti?
Daha az saniyede 6 saniye 5 saniye. Mesela Pereira ile Fenerbahçe 5-6 saniyede gol atıyordu. 6 saniyede. İsmail Kartal'la değişen 10 saniye, 9 saniyeler. Şimdi Trabzonspor fiziksel bir tempo yapacak rakibine bir takım değil. Topla tempo yapacak bir takım. Çünkü takım ustalardan kurulmuş. O ustalar anlık günü Gününde olduğu zaman anları o dokunuşlarla gol yapacak oyuncular var. Trabzonspor son bölümde 6-7 haftadır okumak gerekir. İstenilen oyunu sürdürememesinin nedeni, en büyük nedeni bu bireysel oyuncuların performans düşüşü de vardır.
Bak.
Bu aynı şekilde Kayseri maçına da yansımıştır. 6-7 haftanın serayet ettiği Kayseri Kupa maçıdır. Bunun için güçlü oyunlar çok farklı oyunlar. Yani Türkiye'de öyle güçlü oyunu sürdürebilmek, etmek, domine etmek, hem hücum hem savunmada, hem direkt hücum hem set hücumu yapacaksın, pres yapacaksın, bir arada oynayacaksın. Trabzonspor zaten orta saha ve hücumda genelde tecrübeli. Yani yaş baremi 30 ve 30 üzerinde oyuncular var. Bu oyuncularla yüksek tempolar oynayamazsın, eforlara çıkamazsın. Topla beceriyle oyuncular var. Topla bu baskı yaparak ligimizde şampiyon oldu.
O zaman doğru oyunu seçti. Oyuncu portföyüne göre bakarsan doğru oyunu seçti.
Şimdi bu doğru oyun. Güçlü oyun farklı. Onun için özellikle Şampiyonlar Ligi'nde hem ön eleme hem Şampiyonlar Ligi için Trabzonspor'un mutlaka bu revizyonu daha doğru yapması gerekir. Çünkü son haftalarda da sıkıntı yaşadı. Seneye de böyle bir düzen olmayabilir. Yani Beşiktaş, Trabzonspor'un tabii hakkını veriyoruz ama Beşiktaş, Galatasaray, Fenerbahçe ilk yarı neredeyse koptu. Seneye onların da tekrar yarışta olacağı, özellikle Abdullah Avcı'nın 6-7 haftayı da doğru bir analiz yaparak öyle bir hem oyuncu transferi planlaması gibi oyun organizasyonuna daha farklı noktaya getirmesi gerekir. Ben daha dinamik oyuncuların da mutlaka bu sene katılması gerektiğini düşünüyorum.
Birazdan transferle ilgili de size sorular soracağım. Şimdi sol altta, benim altımda, ha tamam evet. <laughs> Benim altımda stat'tan canlı görüntüler var.
Meydan.
O ışıklarda yansıyor. Birazdan kupayı alacak. Uğurcan öne çıktı şimdi. Başkanın bir kısa konuşması var. Öyle zannediyorum ki dakikalar içinde kupa kaptan Uğurcan Çakır'ın ellerinde.
Beklenen an. Beklenen an. Yeni formalar da çok güzel.
Güzelmiş, evet.
Çok güzel yeni forma.
Güzelmiş.
Sadece
Evet.
Bu organizasyon için mi yoksa seneye bunu ilk bölümde bunu mu giyecekler acaba?
bu organizasyona ait. Ama ben senenin hani ya bu şampiyonluk forması.
Bu yeni forma benim bildiğim. Bunu şampiyon ama bunu kullanacaklar diye biliyorum.
Ben sadece sanki bu maça ait olduğunu düşünüyorum.
Ha bilmiyorum. Ama bu eğer bunu giyer mi giymez mi bilmiyorum ama satışa çıkarsa inanılmaz alınır.
Yeni sezon satışa çıktı.
Ha, bundan satışa çıkacaktı.
Heh, çıktıysa,
Bu
Satışa çıktı.
şu an çıktıysa inanılmaz.
şampiyonluk forması diye ayrı bir pazarlama
Evet, zaten bu amaç oydu zaten.
Ben giyerim. Ya bu forma çok güzel, ben giyerim yani.
organizasyonu belki. Güzel güzel ve bence doğru da işte bu.
Tabii.
Yani farklı pazarlama fırsatları
Böyle olması lazım zaten.
Bu sene Trabzonspor bunu çok iyi kullandı.
yakalamak lazım. İyi kullandı.
Çok iyi kullandı.
En fazla forma satışı
Bu
Evet, evet.
gerçekleştirdi bu sene zaten.
marketing dediğin gibi reklamı çok doğru yapıp şimdi esas paranın kazanılacağı zaman şimdi.
Tabii. Şimdi akarken dolduracaksın.
Zaten bütün storelar inanılmaz işler yaptı. Ben gittim Trabzon'a. Hatta sordum. Şapka falan hiçbir tane bir şey kalmamış. Kalmamış, kalmamış.
Forma hiçbir şey yok. Hiçbir şey yok, evet, şu an hiçbir şey yok.
Ha, kenarları altın rengi değil mi? Şimdi arkadaşlarım
Evet evet. Şu onun
Evet, evet, orada bir
da bana onu söylüyor.
özelliği.
O arma falan da böyle altın rengi bir bordürleri var.
Evet, renk zaten.
Varak.
Varak gibi mi diyeyim, nasıl diyeyim, onu tam çıkartamadım şeyini, doğru ifadeyi ama o zaten güzel şey katıyor, bir hava katmış.
Evet evet.